Arkadaşlar en son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün bir gün içinde iki tane video atıyorum artık. Ee, eski tabletimden şarjı hızlı bittiği için yavaş bir tane bir tane atıyordum. üç dört tane atıyordum bazenler ama o zaman şarjım yüzken yapıyordum. Arkadaşlar e, şimdi en son kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ne olacak görüyoruz. Olayı anlatırsam videonun bir keyfi kalmaz. O yüzden videoyu anlatmadan artık videoya geçebiliriz. Harika. <laughs> Oğlum bunların işi bitecek bugün. <laughs> Şunu git eve götür. Öncelikle bunun işini bitirelim. <laughs> Lan bize ancak bizon diye bir köpek mi dövecek lan? Bunun ırkı ne lan? Oğlum ben bunu parçalıyorum. Bunu içeriye götürelim bakalım. Lan ittirmeyin beni. Zorla içeriye sokuyorlar. Ne yapacağım ya? Hayır. Aa, buraya beni bağlayacaklar galiba. Şimdi onu bağlayalım bakalım. Şuraya bağlayalım. Şöyle şöyle. O gelemez artık. Lan ne oluyor? Oğlum ne oldu lan? Şunun işini bitirek. Gel gel kanka. Geldim geldim. Şunun şimdi işini bitireceğiz. <laughs> Lan arkadaşımı rahat bırakın lan. Lan ah kafam. Lan herkes bayılmış. Aha işiniz bitecek lan. Lan hadi oğlum işinizi bitireceğim lan. İçerideki baygın. Arkadaşım uyan lan. Ne yaptı bu pe eşeği bunlar sana? Lan rek. Oğlum sen nesin lan? Rottweiler mısın oğlum? Rottweiler bize sökmez lan. Hayırdır oğlum? Oğlum bak arkadaşımı rahat bırakın lan. Hepinizin işini bitiririm oğlum. Lan ben sizin gibi cılız değilim. Gelin gel gel gel. Hadi. Gel bakayım. Dönün. Hayırdır oğlum? Siz hayırdır lan? Hayırdır lan?
Oğlum bu bize mi şekil yapıyor lan? Gel gel kanka. Gel şunun işini bitirek ya. Sen kimsin lan? Gel lan gel. Geldim lan, gel lan. Gel lan ha. Oğlum siz kimsiniz lan? Gel gel buraya gel. Oğlum hayırdır lan? Alın lan bunları. Alın lan. İşiniz bitti oğlum. Ben buranın bunların gelse beni parçalayamaz lan. Kralınız gelsin lan. Kralınız. Ah. Kanka, kanka. Lan oğlum. Lan ölecek galiba. Hemen gidip bir doktor bulmam lazım. Bunları da ne yapacağım lan? Hemen lan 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 kanka. Kanka gel gel gel. Onunla uğraşırken şunun işini bitirek. Saldır kanka, saldır. Saldırı. Saldırıyorum kanka, saldır sen de saldır. Saldır. Şa, düşüyor galiba, düşecek. Koş koş şöyle bir ısırık. Aha düşmedi. Bir ısırık, ısır kanka, ısır. Aha düştü. Tutuyorum kanka, üstüne çık, üstüne kalkmasın. Çıkıyorum kanka, çıkıyorum. Isırıyorum da ısırıyorum. Şu taraftan tutalım. Ben böyle tutuyorum. Sen de öyle mi tutacaksın kanka yani? Tutuyorum kanka, tutuyorum. Lan ah. Lan işiniz bitti sizin. Sizin işiniz bitti kanka, kalk. Kanka lan gelin lan. Gelin. Tek tek değil hadi lan. İki, hepiniz gelin lan. Tek tek değil hadi hepiniz gelin. Hadi lan hadi. Aa, ben parçalayıcıyım ulan. Bizon benim adım, Bizon. Bizon. Anlıyor musun lan? Anlıyor musun? Lan benim adım Bizon. İşim biter. Kanka saldır ikisine de. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Aa, yatın lan. Saldırıyorum, saldırıyorum. İşini bitireceğim.
Parçalıyorum lan seni. Parçalıyorum. Ha ha. İşiniz bitti lan. Kanka saldır, düşürüyoruz. Kanka saldır saldır. Isır, ben dönen yumruğu. Gelmeyin lan, gelmeyin. Isırıyorum kanka, ısır ısır. Lan gel kanka gel gel. İşi bitiyor, gel. Kanka saldır saldır saldır. Saldır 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 kanka saldır. Parçala kanka parçala. Ah, seninki öldü mü? Kanka bu bayıldı da. <coughs> Bu lan bu ölmüyor, çok güçlü kanka. Ben kaçıyorum, olamaz, çok güçlüler. Hayır. Aa, kaçmam lazım. Aa. Kaç kaç, burada da kurt var, olamaz. Aa, kaç kaç kaç. Kaçmam lazım. Saldır kanka, ölmüyor ölmüyor. Saldırıyorum ben, ölmüyor, bu ne? Çok güçlü. Tamam ben geliyorum arkadaşlarım. Evine baskın atılmış. Koşuyorum. Lan beyler neredesiniz? Buradasınız ha. Lan oğlum. Lan Rottweiler kankamız, Rottweiler nerede? Rottweiler cellat nerede? Buradayım buradayım, gelin gelin. Şunun işi bitmiyor bitmiyor, çok güçlü. Ben Rottweiler kanka saldır Alman kurdu. Kanka gel gel gel, üstüne çullanın beyler. Geldim geldim geldim. Ben de geldim. Kanka nereye? Kanka. Saldır kanka saldır. Oğlum saldırın. Saldırın şuna. Ölüyor. Öldürelim artık bunu. Öldürelim. Isırın beyler, ısırın. Öldü. Nefes almıyor. Gelin. Gelin gelin gelin. Nerede lan o? Nereye koydu? Arayalım odaları, gelin.
Geldik geldik, gel araya kanka, gel gel gel. Ya oğlum diğeri nerede ya? Geldim geldim ya. Nerede nerede? Bekleyin oğlum, gelin gelin gelin. Siz oraları arayın, ben de buraları arıyorum. Siz buraya bakın, yukarıyalara falan bakın. Lan burada burada burada. Dur çıkaralım ipleri, kopartıyor. Gelin gelin, kopardım ipleri, gelin buradaymış. Oğlum son anda geldiniz, az daha beni öldürüyordu vallahi bizon, son anda geldin. Asıl rotba. Oğlum asıl cellat son anda geldi. Az daha beni öldürüyorlardı. Son anda cellat geldi. Oğlum asıl bizonla şey son anda geldi. Alman kurdu Hans. Son anda ben ölecekken beni kurtardılar. Gelin gelin. Hans kanka neredesin? Buradasın. Gel gel kanka gel gel. Ha, burada burada. Hans oğlum gelin ya, dışarıya gidek ya. Bunlarla mı uğraşacak? Gelin oğlum. Uyuyak uyuyak. Uykum geliyor. Kalk kalk gidek. Uyuyak uyuyak uyuyak. Sabah olsun. Arkadaşlar bugün ee, gelin beyler, gelin gelin. Gelin biraz yürüyüş gezek ya. Gelin şöyle gidek. Oğlum oradaki ne lan? Gelin gelin gelin. Oğlum orada bir şey var. Koşun beyler koşun. Lan şehrimize kurt girmiş. Oğlum gelin gelin, saldırın şuna, saldırın. Saldırın oğlum, saldırın lan. İşini bitirek. Saldırın. İşi bitti oğlum. Oğlum senin üstünde. Onun işini bitirdik lan. Şehrimize kurt girmesine izin vermeyiz. Kapanış. Arkadaşlar bugün ee, Tyson, yani şu küçük şey benekli var ya, e, Tyson'ı e, rakip okudu adamlar onu dövmüştü geçenki bölüm. Onun için onun adamları tam e, şeyi geç E, bu ikisini öldürecekken bizonu bizonu öldür ve öldürüp bu e, Tyson'ı öldürdükten sonra tam ölecekken Rottweiler cellat geldi. E, ikisini kurtaramadı tek başına. Çünkü Doberman'ın biri çok çok güçlüydü. Ee, sonra şey, e, bu Be, Tyson'ı odaya kilitlediler falan. Sonra tam Rottweiler cellat ölecekken Bizon arkadan gelip birini e, yere düşürdü. Sonradan ikisi de ölecekken Hans geldi ve birini yere düşürdü. Sonra ay biri kaçtı bunlarda. Sonra bunlar Hans geldi. Diğerini üçü birlikte öldürdüler. Sonra eve gidip e, bunun iplerden kurtardılar. İşte bu, bugünlük böyleydi. Hepsi birlikte takım olup Dobermanları dövdüler işte. Video bitti, sağ solda iki tane video var. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız like atıp kanalımıza abone olup e, bildirimleri açın da yeni videolardan daha önce abone olmak için, ha, haber almak için. Eğer istiyorsanız P U B G çekebilirim falan. Yani bu oyun var. Şu anda yeni telefon için dedemin eski telefonu ama gigabyte'ı çok az. on altı gigabayt. O yüzden şu e, çok oyun yükleyemiyorum. Bir iki tane falan yükleyebilirim. Görüşürüz ve bye bye.